Peki bu göz kapağı estetiğimizi nasıl yapıyoruz? Bir kere genelde lokal anestezi ile gerçekleştirebiliyoruz. Eğer hastamızdan özel bir istek olmazsa lokal anesteziyle sadece bölgeyi uyuşturarak yapabildiğimiz ameliyatlar. Ama hastamız isteğine bağlı olarak özellikle de alt kapak estetiğinde bazen genel anestezi de kullanabiliyoruz. Üst göz kapağı ameliyatımızı mevcut doğal bir göz kapağı çizgimiz var. Bunun üzerinden gerçekleştirdiğimiz kesilerle yaptığımız için ekstra bir iz oluşturmuyoruz. Ee, özellikle e, fazla cilt ve cilt altı dokuları alındıktan sonra özel e, estetik bir dikişle e, dikiyoruz göz kapağımızı ve yaklaşık yedi on gün sonra bu dikişi alıyoruz. Alt göz kapağında ise eğer cilt ve e, cilt altı dokularda bir fazlalık varsa yine alt kapak kirpiklerimizin hemen, hemen altından yaptığımız kesilerle ameliyatımızı gerçekleştiriyoruz. Yine yedi on gün sonra bu dikişleri alıyoruz. Alt göz kapağını özel olarak eğer ciltte herhangi bir problem yok, sorun sadece alt göz kapağı torbaları ise bunu e, cildi kesmeden de göz kapağının iç kısmından yaptığımız gizli kesilerle de bu yağ dokularına, bu torbalara ulaşarak onları yok edebiliyoruz ve herhangi ciltte herhangi bir iz kalmadan ameliyatımızı sonlandırabiliyoruz. Bazen bu yağ dokularımızı fazlasını alıyoruz. Bazen de göz çevremizdeki boşluklara yönlendirerek transpozisyon dediğimiz işlemi gerçekleştiriyoruz. Bu tamamen e, hastaya odaklı, o an ihtiyacı ne ise o şekilde planlanıp yapılıyor. E, iyileşme süresi genelde bir hafta içerisinde e, oldukça e, kendini gösteriyor ameliyat sonuçları. Ama asıl iyileşme bir buçuk ay, hatta tamamen iyileşme bir altı ay içerisinde oluyor. İlk birkaç gün mutlaka göz çevremiz hassas dokusu olduğu için mutlaka hafif şişme ve morarma oluyor. Biz hastalarımıza üç dört gün e, belli aralıklarla buz uygulaması yaptırıyoruz. Belli ilaçlar e, ve damlalar veriyoruz. yedi on günde dikişlerimizi aldıktan sonra artık genel bir e, vücudun kendi iyileşme dönemine giriyor. Dediğim gibi de bir buçuk ay içerisinde genelde izlerimiz de adeta e, görünemez hale geliyor. Çok iz bırakma potansiyeli olan hastalarımızda da özel pomatlar kullanıyoruz ameliyat sonrasında bu izleri yok etmek için ve sonuçlar gayet yüz güldürücü oluyor. Göz kapağı çevresi e, gevşekliği düzeltmesi sadece bir estetik ameliyat değildir. Aynı zamanda bir fonksiyonel düzeltme ameliyatıdır. Çünkü üst göz kapağımız sarktığı durumlarda özellikle e, dış göz kapağımızın dış kısımlarından sarktığında e, göz e, görüş alanımızı kapatabiliyor. E, bu ameliyatı yaptığımızda hastalarımız kesinlikle daha rahat gördüklerini ifade ediyorlar. Bu alt göz kapağındaki gevşeme durumlarında da e, gözyaşı, e, göz çevremizdeki gözyaşı pompa fonksiyonu azaldığı için aslında bir e, genel gözde bir iritasyon, bir rahatsızlık durumu meydana geliyor. Yaptığımız bu estetik işlerle birlikte aslında e, aynı zamanda o dokulara tekrar fonksiyonunu da kazandırmış oluyoruz. Bu göz kapağı estetik ameliyatlarımızla hastalarımız hem güzel bir görünüşe sahip oluyorlar hem de kendilerini mutlu ve güvenli hissediyorlar. Tüm bu kişiye özel e, girişimleri, ameliyatları ben ve ekibim hastanemizde gerçekleştiriyoruz. İhtiyacı olan herkesi de bekleriz.